Fazıl Hocama verelim mikrofonu.
Ben Uğur Hocama soracaktım. Avrupa Birliği'nin siyasi, ekonomik sorunları olduğu gibi kültürel sorunları da var. Bunların içinde belki de en önemli sayabileceğim şey aşırı sağcılığın ciddi manada yükselmesi. Aşırı xenofobia, bunun sonucunda xenofobia, hatta özellikle İslamofobiya da ortaya çıkıyor bunun sonucunda. Bu aşırı sağcılığın törpülenmesi ya da xenofobiyanın törpülenmesi adına Avrupa Birliği'nin ciddi bir girişimi var mı? Bunu bu projeye, bu barış projesine, Avrupa Birliği gibi büyük bir barış projesine tehdit olarak görüyor musunuz?
Hemen sondan başlayayım. Evet, çok büyük bir tehdit. Zaten konuşmamda da söylemiştim. Yani Avrupa 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bir barış projesi olarak Avrupa Birliği çıktı ve şu andaki mikro milliyetçilik ve yabancı düşmanlığı sizin dediniz. Avrupa Birliği'nin sonunu getirir demiştim zaten. Yani konuşmamda da söylemiştim. Aynen tekrar şimdi ifade ediyorum onu. Yalnız sorunuzu ikiye bölmek istiyorum. Yani Avrupa Birliği'nin siyasi sorunları, ekonomik sorunları var, bir de kültürel sorunları var. İşte yabancı düşmanlığı var burada, milliyetçi, aşırı sağ vesaire dediniz. Şimdi bunu kültürden ben ayırıyorum. Avrupa Birliği'nde politikalar gittikçe ortaklaşıyor. İlk 1951 Paris Antlaşması ile Avrupa Kömür Çelik Topluluğu kurulduğu zaman bir kere tarım politikası vardı. Ortak tarım politikası bütçenin %75'ini yutan, balıkçılık da onun içindeydi. Bugün ayrı. Ortak ulaştırma politikası, rekabet politikası, ticaret ve gümrük politikası. Daha sonra 80'li yıllardan sonra Avrupa gittikçe derinleşmeye, federal bir devlete, Avrupa Birleşik Devletleri'ne doğru gitmeye başlayınca enerji politikası, çevre politikası, telekomünikasyon politikası gibi yeni politikalar da eklendi. Ortak, yani Brüksel'de belirlenip bütün üye ülkelerin başkentlerinde tatbik edilen politikalar. Ancak Avrupa'da her şey ortağa giderken kültürde çok çeşitliliğe gidiyor. Tam tersine çok çeşitliliğe, ufak yerel kültürlerin ortaya çıkması, bunların gerçekleşmesi, 20 bin Maltalı'nın kullandığı Maltez lisanının Avrupa Birliği'nin resmi lisanı yapılması, Malta'da bile kimse kullanmıyor. 60-70 bin kişinin bildiği de kullanmadığı Lüksemburg Şua denen Lüksemburg dilinin hiç kimse onların resmi dil yapılması, bunlar için eğitim programları açılması, parasız eğitimler vesaire. Avrupa'da ortak bir kültür politikası diye bir şey yok. Çok kültürlülük teşvik ediliyor. Ve bu çok kültürlülüğün üzerine bir Avrupa kimliği kurgulanmaya çalışılıyor. Eski hocalarınızdan Neziha Hoca, belki hatırlayanlar vardır, Neziha Musaoğlu eskiden buradaydı. Onunla bir ortak kitabımız var, Avrupa Kimliği Kurgusu diye. Efendime söyleyeyim, yani Avrupa'da kimlik kurgulanıyor daha. O da çok kültürlülük üzerine, ortak kültür üzerine değil. Orta mikro milliyetçilik, aşırı sağcılık, yabancı düşmanlığı nasıl önlenebilir? Zor bir şey. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'na kadar Avrupa dünyayı ekonomik, siyasi, askeri, kültürel olarak idare eden bir bölgeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendisi idare edilen bir bölge haline geldi. İşte bir daha bu hallere gelmemek için bu şeyleri törpülediler. Devletler üstü yapıda supranasyonel karakterli dünya üzerinde ilk defa görünen sui generis denen uluslararası ilişkiler literatüründe eskilerin nevi şahsına münhasır denen bir modelle o milliyetçilik, mikro milliyetçilik, şudur budur farklılıkları örtüp üstüne ortak bir gelecek inşa ettiler. Ancak Avrupa yeniden savaşın yaralarını sardıktan sonra, ekonomik gücünü ispat ettikten sonra, işte ölümler vesaire yerine yeni nesiller, yeni jenerasyonlar doğduktan sonra şimdi o üstü örtülmüş olan örtü kalktı, yeniden hortladı milliyetçilik. Bunu engelleyebilecek bir kuvvet olduğunu zannetmiyorum. Yani dünyada milliyetçinin engelleneceği ne Avrupa'da engellenir, ne Rusya'da Ertan Hoca bahsetti Slav milliyetçi, ne Türkiye'de. Yani engellenmesini de aslında hem mümkün görmüyorum hem de zararlı da görmüyorum açıkçası. Ama yeter ki o milliyetçilikler arasında dengeyi sağlayın. Yani gidin bakın bugün Belçika'da Valon bölgesinde Flamanca konuşamazsınız. Konuşursanız felaket şeyler. Flaman bölgesinde aynı devlet. Fransızca konuşun nasıl reaksiyon gösteriyor? Yani dolayısıyla bunun dengesini sağlayacaksın. Yoksa milliyetçilikten vazgeçme, ortak bir Avrupa dili, ortak bir Avrupa kültürü, böyle bir şey mümkün değil. Dünyada da mümkün değil. Farklılıklar, kültürel farklılıkların zenginlik olduğu fikrine sahip olacaksınız. Bu çerçevede çok kültürlük üzerine politikalar geliştireceksiniz. O zaman o mikro milliyetçiliğin, yabancı düşmanlığının kötü yanları törpülenebilir. Onun dışında başka bir çözüm bilmiyorum ben.
Zaten mottoları da farklılıkta birleştik ya hocam. Yani o da sizin söylediğinizi destekliyor. Son bir soru Murat'tan alalım.
Benim sorum Ertan Hoca'ya olacak hocam. Sorum şu, son 3-4 senedir yaşanan işte toplumsal hareketlerin uluslararası sistemde nasıl bir rol oynayacağı, yani onu nasıl şekillendireceğiyle ilgili. İşte yaşanan Arap Baharı olsun, işte Venezuela'daki hareketler, Brezilya'da yaşanan olaylar, hatta Avrupa'da, işte burada Türkiye'de oldu. İşte bunların uluslararası sistemde nasıl yön vereceği veya yön verebilecek kapasitede şeylerin olduğunu soracaktım.
Tamam. Buradan Fehmi'den de alalım hadi son soruyu.
Teşekkür ederim hocam. Ben sorumu Ertan hocama sormak istiyorum da. Hocam siz bu danışıklı dövüş fikrine katılıyor musunuz? Yani Suriye'de Rusya'nın çekimser kalması, Kırım'da Amerika'nın fazla etkin olmaması. Peki bu şey değil mi yani bu kutup şeyi değil mi? Bir de bunu lider bazında sormak istiyorum. Amerika'da Cumhuriyetçilerin başa gelmesi, Amerika'da Cumhuriyetçilerin başa gelmesi, Rusya'da o sert Slav kimlikçilerin başa gelmesi sizce uluslararası sistemde bir değişiklik yapar mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. O zaman şöyle söyleyeyim. Toplumsal hareketler, şimdi Orta Doğu'da şunu gözlemliyoruz. Yani her iki hareketi de görmemiz lazım. Yani içine girdiğiniz zaman çok o kadar basit bir şekilde bir demokratikleşmenin şeyi söz konusu değil. Tabii şunu gözlemliyoruz. Hani artık tamamıyla devlet, hani bu meşhur şey var ya, işte komünizm gelecekse biz getiririz zihniyeti yok. Yukarıdan aşağı inşa etme zihniyeti kalmadı. Ben onun için hani şeylerimde söylüyorum. Yani bu tür ideolojiler artık Türkiye'de de dünyada da geçerli değil. Yani toplumsal hareketleri takip etmek zorundasınız. Onlar şekillendiriyor. Ama tümüyle harekete geçirerek toplumu şekillendirmiyor. Çünkü toplumun diğer katmanları da var. Yani şimdi Arap Baharı'na baktığınız zaman yani sadece devletle muhalefet çatışmıyor. Yani şimdi devletin yanındaki sistemden faydalanılan ekonomik ve dini anlamda diyeceğim. Mesela Aleviler de mesela bu sistemden faydalanıyor ve yani toplumla toplum çatışıyor aslında. Ya da hakim olan toplumsal güçle hakim olmaya çalışan toplumsal güçler de çatışıyor. Ne kadar şekillendirir, işte o dengeler ne kadar kurulur'a bağlı. Yani bir de her devletin yapısı biraz farklı. Şimdi mesela Mısır'da tekrar geri dönüş var. Tabii Sisi hem dışarıdan destek aldığı gibi hem içeriden de destek aldı. Ama mesela Tunus o yönden biraz daha şanslı. Çünkü orada toplumsal katmanlar biraz farklı. Yani iç dengelere paralel olarak bir şekillenme söz konusu. Ama kesinlikle toplumsal hareketler şekillendirecektir ve o şekilde olacaktır diyemiyoruz. Tabii toplum yapısı müsait olmuş. Suriye'de de mesela Suudi Arabistan'da olmuyor. Mesela Bahreyn'de bastırdılar. Bu tür şeyler var. Onun dışında başka soru var mıydı? Buyurun. Siz de şöyle dediniz, danışıklı dövüş herhalde değil mi? Suriye'de vesaire. Yok öyle bir şey. Yani Ben sınırların noktasında düşünüyorum. Yani Amerika tek başına oraya müdahale edemezdi. Rusya'da zaten baktığınızda mesela çok ciddi anlamda müdahale edecek bir konumda yoktu. Yani herkes kendi güçleri içerisinde oyunu oynamaya çalışıyorlar. Ama bunu yaparken tabii diplomatik yollarla da birbirlerine mesajlarını veriyorlar. Yani sınırlarını, nereye kadar hareket edebileceklerini ortaya koyuyorlar. Şimdi mesela Ukrayna'da Amerika müdahale etme niyeti yoktu. Bu bir yandan Rusya ile mesela o konuda belki askeri bir şeye girmek istemedi. Veya giremeyeceğinin farkındaydı. İşi daha diplomatik sahada tutmak istedi. Ama bu Ruslara Kırım'ı veya Ukrayna'yı hediye ettiği anlamına gelmiyor. Mesela Ruslar da mesela bu kadar hakim olmasına rağmen mesela arka perdede kalarak işi götürmeyi tercih ediyorlar. Ben bu konuda karşılıklı yani karşılıklı olduğunu zannetmiyorum. Yani öyle bir hani önceden planladılar bir masada, ondan sonra oturup sahaya taşıdılar gibi bir anlayış zannetmiyorum.
Hocam Ukrayna şu anda bir Rusya'nın desteklediği milislerle çatışıyor.
Doğru.
Sizce bu Ukrayna hükümetine bir destek var mı?
Batı'dan gelen destek var tabii. Sonuçta şey sınır ama. Yani Ukrayna'nın gideceği yer ben konfederasyon diyorum. Yani dedim ya 21 yıl önce çözülmesi gereken şey o. Yani çünkü nüfus ve şey olarak yani Batıcı ve Rusçu diyeceğimiz iki kanat var. Bunlar da coğrafi olarak kesin kes ayrılmış durumdalar. Zaten seçimler de bir oradan bir o tarafa doğru gidiyor. Yani bu iki toplum, yani Ukrayna toplumu bütünleşik bir toplum değil. Yani işte kimlik sorunu yaşayan bir toplum. Şimdi bu durumda da bu toplumu nasıl birleştireceksiniz? En şey konfederal bir yapıya doğru gidişat olacaktır ki ancak o zaman birleşecek. İşte Batı kısmı daha çok Batı ile ilişkilerini devam edip bir özerk yönetim alacak. Rus kısmı işte özerk bir yönetim alıp Rusya ile ilişkilerini geliştirecek. Böylece bir üst yapılanma ortaya çıkartıp yani o şekilde bir hal alacak. Görüntü onu gösteriyor.
Peki, teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı arkadaşlar. Bizim panelimiz burada sona erdi. Sanıyorum Kübra'nın söyleyecek bir şeyleri var. Ben teşekkür ediyorum herkese. Misafirimize de çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı.
Konuşmalarından dolayı hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi dergimizin başkanı Şevki Deniz'i Ertan Efegül hocamıza plaketini takdim etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Editörümüz Faruk arkadaşımızı da Uğur Özgöker hocamıza plaketini takdim etmek üzere kürsüye davet ediyoruz. Başkan yardımcımız Eda Atıcı'yı da Filiz Cicioğlu hocamıza plaketini takdim etmek üzere kürsüye davet ediyoruz.
Çok güzel başkanlık yapıyor.
Katılımından dolayı arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. İkinci oturumumuzda da saat 2'de, salon 2'de başlayacaktır.